Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Wioxe. Bugün sizlerle birlikte aynen bu videonun nasıl yapıldığını göstereceğim. Videom çok tuttu ve herkes dedi ki işte nasıl yapıldığını göster. Onu göstereceğim. İsterseniz videoya başlayalım. İlk önce şu sağ alttaki artı tuşuna basıyoruz. Fotoğraf ve videoya basıp fotoğrafımızı yerleştiriyoruz. Ardından sese göre ayarlıyoruz. Şu an ben ses koymuyorum çünkü ses koyarsam benim sesim anlaşılmaz. Bu yüzden koymak istemiyorum. Ardından böyle ayarladıktan sonra şu sol alttaki taşı ve çevire basıyoruz. Üçüncüye geliyoruz. Tam ortaya bir tane keyframe ekliyoruz. Sonra da bir tane keyframe ekliyoruz. Ardındaki sondaki keyframe'i biraz büyütüyoruz. Şöyle çok büyük oldu. Aynen böyle bu şekilde. Sonra şu sol tarafta üçüncü butona basıyoruz. Şöyle ayarlıyoruz. Aynen böyle oldu. Ardından şuradaki katmanı çoğalta basıyoruz. Biraz bu tarafa götürüyoruz. Tam sabitlendi. İlk önce şimdi şunu söyleyeyim. İsterseniz açılış da yapabilirsiniz. Mesela şu karıştırma ve opaklaya girersiniz. Bir tane keyframe ekleyip böyle görüntüyü kısarsınız. Ardından şöyle çoğaltırsınız ki isterseniz de şöyle gelir taşı çevirden şöyle biraz aşağı getirirsiniz. Ardından bunu da böyle yaparsanız güzel bir açılış olur. Ben videoma bunu ekledim. Siz ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ardından ikinci fotoğrafımıza tıklıyoruz. Gene taşı çevir. Üçüncü yere geldikten sonra sondaki keyframe'i alıp başa koyuyoruz. Ortadaki keyframe'i elleşmiyoruz. Ortadaki keyframe'e gelip biraz daha büyütüyoruz. Ve şöyle bir şey olmuş oluyor. Ama bunu biraz daha büyütürsek bence daha iyi olur. Aynen böyle. Ardından gene buna basıp şöyle üçüncü böyle ayarlıyoruz. Ve böyle bir şey oluyor. Şimdi o göze gelen overlay ekleyeceğiz. Fotoğraf ve videodan overlay koyuyoruz. Şimdi gelelim buraya. Bunu nasıl düzgün yapabiliriz? İlk önce bunu gene fotoğrafa göre ayarlayın ki ya da sese göre güzel dursun. Şöyle aynen.
Şöyle ayarlıyoruz. Tam olmadı, bir dakika. Oldu. Şimdi bunu efektlere basıp efekt ekleye basıyoruz. Mat maske anahtar değil. Evet, mat maske anahtara basıp yeşil ekran var şurada. Tam şurada. Ona basıyorum. Standart ayarlar diyorum. Ve şurada yeşil renk var. Şurada tam gözüküyor mu bilmiyorum ama onu siyah ayarlıyoruz ve böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bunu yapma. Şimdi gene fotoğrafa tıklıyoruz. Karıştırma ve ufaklık diyoruz. Buradan şimdi size iki tane şey göstereceğim. Buradan aydınlat diyebilirsiniz. Aydınlat bence pek iyi değil. Renge basıp renge de basabilirsiniz. Böyle daha güzel olur. Bence eğer beğenmediyseniz de şöyle de yapabilirsiniz. Gene efekt ekle dersiniz. Bulanıklığa basarsınız. Herhangi bir bulanıklık, kuas bulanıklığı da olur. Fark etmiyor. Biraz güzel gözüksün diye koyabilirsiniz. Koyalım sizin için. Şimdi böyle küçültüyoruz ve göze göre ayarlamamız lazım. Yani şöyle küçültmemiz lazım. Tam şöyle olacak. Aynen. Biraz daha mı şöyle yapsam? Tamam. Şimdi bunu bir kere böyle gelirken onu düzeltmemiz lazım. Tam başladığı noktaya ayarlıyoruz. Ardından bunu da biraz şöyle büyütüyorum ki güzel gözüksün. Şöyle ayar verin. Ardından buna da gelip biraz şöyle yaparsanız, tam ortalarsanız, ardından şuna yaparsanız daha güzel gözükmüş olur. Ardından bunu da katmanı çoğalt yapıyorum. Ve bu ikincisini, üsttekini de diğer göze koyuyorum. Tam şöyle bir şey olmuş oluyor. Aynen. Şimdi gelelim o ekran küçültme nasıl olacak onu da göstereceğim. İlk önce bir tane şu artı tuşuna basıp kareye basıyorsunuz. Bu kareyi de rengini siyah yapıyorsunuz. Gene kareyi sese veya fotoğrafa göre ayarlayın ki aynen böyle, aynen. Şunu şöyle uzatın ki tam fotoğrafı katlasın. Şöyle biraz büyütebilirsiniz. Ya da biraz küçültelim ya, çok büyük olmasın. Şöyle tam ekran dışına koyacaksınız. Taşı çevire basacaksınız. Bu ilk yere keyframe ekleyeceksiniz. Ortaya da bir tane keyframe ekleyip böyle aşağı götüreceğiz. Tam böyle. Ardından şöyle ayarlıyorum. Ve katmanı çoğalt diyorum. Bunu bu sefer alta getiriyorum.
Şöyle olacak. Bu tam tersi olacak. Bunu aşağı getiriyorum. Ve bunu da yukarı çıkartıyorum. Şöyle olacak aynen. Şimdi gelelim flash. Flash nasıl yapıyorum? Flash ise gene bir tane dikdörtgen ekliyorum. Tam boyut ekliyorum. Siyah yapıyorum. Böyle olacak. Şunu şöyle koyacağım. Ardından şu karartma şeyine basıp ilk başta şey yapacaksınız. Sonra yanına hemen bir tane böyle yapacaksınız. Gene böyle. Gene yükseltiyorsunuz ve gene azaltıyorsunuz. Bunu sonuna kadar tekrarlayacaksınız. Yapabilirsiniz. Şöyle gene büyütüyorum. Azaltıyorum, çoğaltıyorum. Azaltıyorum, çoğaltıyorum. Ve sonuna geldim. Şimdi şöyle bir şey olmuş oluyor. İzleyebilirsiniz. Böyle oluyor. Bence güzel oldu. Eğer istiyorsanız bende kod var. Shake kodlarıyla da şey yapabilirsiniz. Şurada göstereyim. Projelere basıyorum. Buradan shake kodları YouTube'da Shake Pack yazınca, Alight Motion Shake Pack kod yazınca çıkıyor. Yanlış söylemiş de olabilirim. O benim buradaydı. Şuna, pardon. Şuna gelip bir dakika. Aynen bu. Bunu alta indiriyorum. Buradaki sallanma şeyini alıyorum. Efektleri kopyala diyorum. Ardından kendi projeme geliyorum. Ve fotoğrafa shake'imizi yerleştiriyorum. Şöyle olmuş oluyor. Eğer isterseniz tam düzen olsun diye bunlara da shake eklersiniz. Ve buradaki döşemeyi kapatmanız lazım ama buna da aynı şekil döşemeyi kapat. Şöyle oluyor. Bence güzel oldu. İzleyelim. Aynen. Çok güzel oldu. Böyle yapılıyor. Bu benim yaptığım video. Sonra diğer karakterleri koyup gözüne gene overlay'ları ekleyip yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Aşağı linke, aşağıdaki açıklamaya TikTok hesabımı koyuyorum. Zaten çoğu kişi TikTok'tan geldiği için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.